Peki bu kafalar neden karışık? Şimdi biraz buraya girelim. Tabii bunlar tabii nacizane benim tespitlerim.
Hı.
Hani eksik de olabilir. Bazı bilgiler eklenmemiş olabilir. Ama bu olaya baktığımızda sanki başlangıç düzeyinde ilk olarak bu yaratılıştaki temel bilginin tam sunulmayıp insanlığın o en baştan itibaren yaratılışındaki tarih bilgilerindeki çarpıtmalardan başlıyor olabiliriz olaya. Hatırlarsanız ilkokulda şöyle saçma sapan bir tarih çağlar haritası verilmişti bize. Efendim işte milattan önce çağlar varmış, bu taş devriymiş.
Evet.
Burada insanlar höbülüp höbülüp diye bağırıp çağırıyorlarmış. Sonra bir şey olmuş. Bir şekilde bunlar maden dönemine geçmişler. Sonra bu bir şey olmuş. Orada bir anda öyle bir şey değişmiş ki bir anda insanlar yazı bulup kavimler göçü hop bir anda medeniyet ortaya çıkmış. Ya ne oldu? Bak kafamıza taş mı düştü de biz böyle bir anda bir şey ortaya çıktık? İşte bu bir anda ortaya çıkmanın e, hani bir süreç içerisinde insanların böyle bir anda yükselmesi hep akılları şu soruyu getiriyor. Ne müdahalesi oldu? Meğer yıllarca bu tarih anlatmanın bir amacı varmış. O da şuymuş, bunu öğrendik ki o bir andanın olayını daha sonra Sümerlere saklıyorlarmış. Sümerler dönemindeki o anlatacakları antik çağ muhabbetiyle bizi aslında bir mutlak yaratıcıdan ziyade evren dışında, yani evren içerisinde bir uzaylı ırkıyla yaratılmasını ikna edip gene ortada yaratılış hikayesini aslında kapatma arzusu varmış.
Evet.
Çünkü bakın bu hikayeyi biz yıllarca inandık ve dedik ki bizim inancımız işte milattan önce üç bin yıl önce kadar vardık. Ondan önce bizler taş devrinde yaşıyorduk. Daha önce odunduk, taştık, biz maymunduk vesaire diye düşündük. Ya da ortak atamız maymundu. Maymundan ortak bir atadan geldik. Orangutandan geldik gibisinden bir düşüncemiz vardı. Oysa bakın Göbeklitepe yapılan son kazılarda bize çok ilginç bir şey gösterdi. Bizim geçmişimiz Göbeklitepe'ye göre on iki bin yıllık. Ama bakın çok önemli olay şu. Gitgide çoğuluyor burada. on beş bin, yirmi bin yıla kadar çıkıyor. Göbeklitepe'de bulunan çalışma çok enteresan. Burada buldukları tapınak. Şimdi bu niye önemli?
Hı.
Çünkü bir medeniyet, biz de çok iyi biliyoruz ki ibadethane, tapınak yapması için hani bir anlamda bu lüks ihtiyacını karşılayacak, yani lüks düzeye gelebilmesi için öncesinde cidden bir medeniyet geliştirmesi gerekiyor. Yani bir yerde bir ibadethane, bir tapınak ortaya çıkıyorsa bu süre içerisinde bu insanlar zaten sosyolojik olarak gelişmişler, toplum sistemi oluşturulmuş, bunlar içerisinde bir sistem kurulmuş, yani bildiğimiz bir medeniyet oluşmuş.
Evet.
Bu medeniyet üzerinden bir tapınak ortaya çıkmış. Hani bir referans vereyim.
Evet.
Bir e, bilgisayar oyunlarından birisi vardır. Böyle bir gene çağ çağ insanları yapar. O oyunda bile insanlık tarihi içerisinde sizin bir medeniyet olarak yani bir yerde e, bir e, ibadethane kurmanız için önce medeni olmanız gerekir. O oyunda bile mantık olarak. Yani ki böyle bir şeydir. Yani demek ki Göbekli Tepe'nin şu anki bulunduğu yer on iki bin yıllıksa bizim medeniyet dediğimiz, yani insan dediğimiz varlık, hani höbülüp höbülüp mağarada yaşam olayını çoktan geçtim. Bildiğimiz sosyal hayatı süren şu anki gibi bir medeniyet kurmuş olmuş olması bile çok uzun bir zaman geçtiğine göre demek ki Göbekli Tepe dediğimiz olgu bizim insanlık tarihinin en az yirmi otuz bin yıllık öncesini gösteriyor. Yani buradan bile baktığımızda bir taş devrinin, bir yontma taş devri, işte cilalı taş devri gibi saçmalıkların aslında çok da e, hikaye tarafı olduğunu biraz görüyoruz. Zaten geçmiş tarih araştırmaları da gerçekten gerçek tarih araştırma da bize bunu gösteriyor. Bu uydurma ifadelerin aslında tamamının e, bir şeyi hazırlamak için yapıldığı ve insanların kafasını karıştırmak için yapıldığı çok net ortada. Siz, amaç ne? Sahipsiz insan ortaya koymak. Yani bir insan var, mağarada başlamış, tesadüf eseri bir şimşek çakmış, tesadüf eseri ateş bulunmuş, tesadüf eseri yazı bulunmuş. Bakın burada ne var? Yaratıcı yok. Bir insanlık var, bir tarih var, yaşayan bir medeniyet var, bir insan yaşıyor ama bize anlatılan tarihçinin tarihin hiçbir yerinde yaratıcı yok. Baştan beridir biz kendi başımıza bir şey yapmaya çalışmışız. Ama biz o zaman biz nasıl ortaya çıktık? Yani bu olayın başı yok ama sonrasında her şey insanlığın kendi kendine debelenmesiyle bulunmuş. Yazıyı bile biz kendimiz bulmuşuz. Yani hiçbir şekilde bakın bir yaratıcı, onların gözünde Tanrı tamamen bu anlatılan tarihin hiçbir yerinde yok. Bize milyonca yıldır anlattıkları, tarih anlattıkları bu süreçte, bütün süreç boyunca hiç Tanrı'dan ya da Allah yaratıcı fikrinden bahsetmeden bu tarih kavramımızı anlatmaya çalıştılar. Ve halihazırda anlatılan tarih de böyle saçma bir tarih. Yaratıcısından uzak, kendi başına debelenerek medeniyet geliştirmeye çalışmış bir ırkız sözüm ona. Şimdi bu büyük bir hata. Yani böyle bir şey almak. Günümüzdeki bu bilgiler de böyle bir saçma kültürden geldiği için işte İlber Hoca da mesela kendisi bu konuda ne diyor? Wikipedia'daki tarih bilgileri yanlış. Yani bize anlatılan tarih bilgileri temelde de yanlış. Hocam sadece Wikipedia'da değil. Bütün bu bilgiler yanlış. Çünkü uydurma bilgiler. Peki gerçek bilgi nasıl olmalı? Halil Hoca diyor ki bakın gerçek tarih diyor bizim disiplinimiz zamansız ve mekansız genellemeler yapmak için değil, zaman ve mekan içinde olayları incelemektir. Yani üç yüz bin yıl önce insanlık bunu yapmış. Ne var? Kanıtın ne? Ne buldun? Yani ortaya koyduğun gerçeklik nedir? Belirttiğin ifade nedir? Yontma taş devri dediğin dönemde ortaya çıkan kanıtın karşılığı nedir? Aynı dönemde, aynı çağlarda başka bir dönemde yaşamış başka bir ırkın daha üst medeniyetteyse bu durumda senin medeniyetinin hani bir ırk komple mağarada yaşıyordu. Diğer adamlar Kule yapıyordu. Şimdi o zaman bu medeniyetler arası farklılık mıdır? Yoksa insanlığın geriliğini işaret gösterir? Ya da senin tarih bilginin eksikliğini mi gösterir? Buradaki tarih yanıltması çok önemli bir tuzak. İkincisi yine bilim ve din arasındaki bu açıklık. Bu az evvel konuşmuştuk. En büyük sıkıntı gene bilim arasında özellikle astronomi ve fizik gibi alanlarda çıkıyor. Bakın Hawking ilginç bir insan. doksan sekizde yazdığı Zamanın Kısa Tarihi kitabında çok net bir şekilde yaratıcının evrende yaratılışta sahip olan bir yaratıcının, Tanrı dediği yaratıcının hüküm oldu sahibi sürdüğünü ve Big Bang denen kavramın da bunun üzerine kurulduğunu anlatıyordu uzun bir süre. Sonra enteresan bir şekilde iki bin on yılında fikrini değiştirdi. Ama tabii ki insanlar fikir değiştirebilir. Gayet normal. Ve fakat sıkıntı şurası. doksan sekiz, yani seksen sekiz yıllarında anlattığı kavramların tamamı bilimsel ve altyapıya sahipken sonra evren Tanrı yaratmadı dediğinde ortaya koyduğu kavramların hiçbir temeli yok. Yani ortaya koyduğu felsefenin, sonradan ortaya koyduğu felsefe ilk koyduğu felsefeye göre tamamen bilimsiz diyebiliriz. Onun bakış açısından bakarsak. Yani o dönem ortaya koyduğu, ilk dönem ortaya koyduğu felsefe ve düşünce daha bilimsel. Sonrasında tamamen bir fikir olarak ortaya çıkmış durumda. İşte bu tip böyle insanların popüler yaklaşımları, popüler insanların bir de in, inanmıyorum havaları, insanları da böyle biraz daha hani popüler adamın hareketini ter, taklit etme, rol model alma anlayışı açısından da boş insanları doldu, oraya doğru sevk ediyor maalesef.
Doğru.
Diğer problem noktamız ve bu dönem için en büyük problem az önce konuştuğumuz tarihsel süreci de aslında dolduran evrimcilik yaklaşımı. Bu dönemde en çok insanların kafasını karıştıran sözüm ona dindarların da bu evrimi bir felsefe olarak ortaya koymaları. Şimdi evrim konusu çok hassas bir konu, önemli bir konu. Dikkat edilmesi gereken bir konu. Ee, bazı konularda da hani tabiri caizse üfürülmemesi gereken bir konu. Bakın hani gerçekten şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Dini inanca sahip olduğunu düşündüğümüz kişiler bilimsel anlamda evrim konusuna hakim değiller. Bilimsel anlamda evrimi bilen kişiler de gerçekten yaratılışın temel esaslarına çok hakim değiller.
Evet.
Birazdan göreceğiz.
Evet.
Her iki taraf da birbirini cahil olmakla suçluyor. Oysa gerçek esasları iyi yakalamak lazım. Mesela bugün yaşanan en büyük sıkıntı işte sözüm ona Kur'an ve evrimin çelişmediği fikri. Hatta o kadar cüretkar olmuşlar ki bu arkadaşlar bu konuda işte kitaplar yazmışlar. İnsan işte e, geçmiş süreci, Müslüman evrimcilik anlayışı gibi enteresan bir felsefe bile ortaya koymuş durumdalar. Şimdi bu konuyu dediğim gibi her bir anlattığımız konu ayrı bir sohbet konusu olabilir. Ama ben çok detaya girmeden yine gene detaylı temeller üzerinden gitmeye çalışacağım. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Bu kaydı daha sonra başka şekiller altında dinlemek isteyen arkadaşlar için bunlar bir hani tespit ve havada duran tespitler değildir. Nacizane benim kendi çalışmalarımda yani yaşantı sürecim içerisinde akademik hayatımın üçte ikisi sağlık alanında geçti. Ee, yani üçte birisi astronomi, uzay, matematik ise üçte ikisi sağlık alanında geçti ve şu görmüş olduğunuz konuları ben ders olarak da gördüm. Yani astronomi, matematiği gördüğüm gibi evrimi de defaatle ders olarak da gördüm. Hani buradakilerin birçoğunu fikir olarak değil, gerçekten alan olarak da hakimim. Hem evrim yaklaşımına fikirsel olarak, temelsel olarak, bilimsel temelleri neyse onları da belirtebiliriz. Ee, yaratılışı da belirtebiliriz. Yani bir anlamda manşet başlıklar sunmak istemiyorum. Öyle de bir sunuş gibi görünsün istemiyorum. Reddimizin tamamı tamamen bilimsel temeller üzerine aynı zamanda. Gerçekten de Kur'an'da evrim kesinlikle çelişmez mi? Hayır, çelişir. Çok net bir şekilde Kur'an'da evrim yoktur. Kur'an'ın hiçbir yerinde evrimden bahsedilmez. Bakın, tersine gelişim doğrudur. Ayette geçer. Biz onları maymun yaptık denir. Ama bu bir evrim değildir. Çünkü zaten evrim de insanın maymundan geldiğini söylemez. Bu bir yanlış yaklaşımdır. Evrimin temel felsefesi insanlar maymundan gelmiş demezler. Maymun ve insanların atası ortaktır derler. Yani insan bir maymundan gelmemiştir ama maymun da insan da ortak bir atadan gelmiştir. Zaten sıkıntı burada başlar. Bizim başka bir varlıkla atamız söz konusu değildir. Biz ayrı bir varlık olarak yaratıldık. Bizim evrimle çakıştığımız nokta burası. Biz zaten maymundan gelip gelmediğimizi anlatmıyoruz. Bizim derdimiz şurası. İster maymundan ister gorilden gelsin. İnsanoğlu ayrı bir varlık olarak yaratıldı. İnsanoğlu yaratılmadan önce bu dünyada zaten bu bahsettiğimiz varlıklar mevzu bahisti bu süre içerisinde. Yaratılmıştı. İnsanoğlu bunun üzerine var oldu. Yani bizim herhangi bir başka bir varlıkla ortak atamız söz konusu değil yaratılışa göre. Yani bizim reddettiğimiz anlayış yaratılış olarak maymun ya da bir başka şeyden gelmek değil. Bir ortak ata fikri tamamen aykırı yaratılışa. Ve ortak ata fikri aykırı olduğu için de insanın gelişimi de tamamen aykırı. Çünkü insan bir şeyle şekillenerek gelmemiş. Bir değişim var. Mutasyon diyebileceğimiz noktada bir takım değişiklikler olmuş olabilir. Ama yaratılışın içerisinde asla bir gelişim süreci, yani ta maymundan bugüne gelen bir evrimsel süreç asla olmadı. Çünkü baktığımızda pek çok şey en mükemmel haliyle direkt yaratıldı. Bu anlamda baktığımızda Kur'an'ın herhangi bir yerinde tersine bakın çevrim dışında maymunlaştırıldık muhabbeti var. O başka bir şey. Onu ayrıca konuşmak gerekir. Kesinlikle evrim değildir. Ama bir ortak ata kültürü Kur'an'ın hiçbir yerine geçmez. Çünkü buradaki süreç bir tesadüfü içerir. Bir insanın bir varlığı, bir yapıyı evrimsellik olarak anlatırsak bu tesadüften doğacak bilinci anlatmak gerekir ki bunun matematiği bile yetersizdir. Yani bugün evrim içinde anlatılan matematik tek başına matematiksel mantık olarak bile yetersizdir. Hani geçtim bilimsel kanıtları, bir şeyin evrimsel olarak var olması için gereken matematik bile evrimin olamayacağının kendi başına tek başına kanıtıdır. Gereken dostlarıma bunun matematiğini seve seve paylaşırım ki bu zaten çoğu zaman da konuşacağımız bir şeydir. Çünkü teknik olarak tesadüf bir süreçle bilinç ortaya çıkmaz. Daha ötesinde az önce son dediğim gibi Temel sıkıntımız herkesin birbirini cahil görmesi. Bilimciler, yani bilim felsefesine ya da bilim düşüncesine sahip olan insanlar, dindarların yaratılışa saplanıp kaldıklarını, evrim hakkında hiçbir şey bilmeden atıp tuttuklarını zannediyor. Dindarlarsa e, ya da din fikrine sahip olan insanlarsa e, evrimcilerin yaratıcı konusunda e, saplantı içinde olduklarını, tüm evrimcilerin dinsiz olduklarını zannediyor.
Cahiller. Evet, evet.
O yüzden de herkes birbirine akıl vermeye çalışıyor. Bakın bir internet sitesinde geçiyor. Yaratıcıların, yani yaratılışçıların evrim konusunda bildikleri yedi yanlış diyor. Şimdi ben bakıyorum burada e, evrim insanın maymundan geldiğini söyler. Hayır, biz bunu söylemiyoruz zaten. Böyle bir şey yok. Neden günümüzde insan, maymunlar halen insana dönmüyor? Çünkü biz maymun türünden geldiğimizi söylemiyoruz zaten. Bizim ortak atam ol, olmadığını söylüyoruz. Evrim sadece bir teoridir, ispatlanmamıştır. Doğrudur. Evrim de bir teoridir. Yaratılış da bir teoridir. Baktığımızda yaratılış da bir teoridir. Ne demiştik? Planck zamanı öncesini bilemediğimiz için teknik olarak bu da bir teoridir. Zaten varlığı bir ispatlamak mümkün değildir. Darwin evrim teorisini ortaya atan tek şahıstır. Asla böyle bir şey söylenmemiştir. Evrim çok daha önce ortaya çıkmıştır. Darwin ölürken fikri değiştirmiştir. Bu fikir yaratılışla alakası bile yoktur. Bu bambaşka bir yapıdır. Heh, evrim ahlaka aykırıdır. Evet, burası doğrudur işte bakın. Burası çok doğru bir tespittir. Bu kesinlikle yanlış değildir. Hikaye de bunun üzerine kuruludur. Burada yanlış dedikleri şey evrimin aslında en çok kafa karıştıran kısmıdır. Bakın şimdi bir insan bir yaratıcıya bağlanmak için temelde iki türlü felsefeye sahip oluyor. Bir yaratılışa. Ya diyor bir yaratıcı var ama ben diyor bu yaratıcıyla temasımı koparmamak için öte yandan dünyada yaratılış sürecimi nasıl bulacağım? İşte hem evrimsel fikir bakın bu bir aslında ki şu anki Müslüman bilim insanının sözü bana kafa karışıklığı. Hem bir yaratıcıya inanır hem de yaratıcının yani mutlak kadir mutlak bir gücün insanı aşama aşama yarattığına inanır. Ya da öyle bir şeydir ki bir yaratıcı var ama kozmik bir yapıcı, kozmik bir yapıdır. Kim olduğunu asla bilemezsiniz ve seninle asla temas kurmaz. Bilinmezliği devam eder. Bu ikisi şu an kafa karışıklığının en temel sebeplerinden bir tanesi. Çünkü bakın ben birçok şey hani anlatacağım size buradan. Alt başlıklara kadar saatlerce konuşabiliriz. Sadece göz, kalp, beyin, kulak felsefesi bile tek başına matematiksel olarak evrimin temel anlamda bir rastgelelikle asla olamayacağını anlatıyor. Peki burada evrim felsefesi bizi nereye götürüyor? Bir üstünlük durumunu, bir altlık durumunu ortaya koyuyor aslında. Bir şeyin alttan üste doğru gittiğini gösteriyor. Yani bakın tarihsel olarak baktığımızda biz bunu çok yakın zamanda gördük. Siyahlar alt ırktı, beyazlar gelişmiş bir ırktı. Beyazlar siyahın, değil mi? Beyazlar e, siyahların evrimleşmiş hali diye anlatıldı. Üstün ırk diye anlatıldı. Ve bu bir aslında bir köleleşme süreci devam etti. Aynı şey Yahudi felsefesinde söz konusu.
Direkt evrim denmese de işin özüne bakıldığında bir üst ırka kavramsal olarak daha değişmiş, kusursuz hale gelmiş bir ırktan bahsetmek zorundalar. Bakın burası işte evrimin en büyük problemi. Neden evrim konusunda bu kadar ısrarcılar? Çünkü evrim teorisi yukarıda gözüken tek bir şey ama bakın alttaki tüm alt felsefeler evrim teorisinin kabul olması halinde kendini serbest bırakan felsefeler. Bugün evrim teorisi satanizmi, emperyalizmi, deizmi, faşizmi, terörizmi besleyen bir yapıdır. Çünkü bu felsefe yaratıcıdan bağımsız hale getirir. Yaratıcıdan bağımsız hale geldiğiniz an itibaren bir yaratıcı hükmüne girmediğinizde, bir yaratılış hükmüne girmediğinizde bize baştan bir anlatılan o tarih felsefesinde olduğu gibi devinim içerisinde dönen bir insandan bahsederiz. O zaman istediği türü seçebilen, istediği ırkı seçebilen, istediği ırk üzerine üstünlüğünü koyabilen, istediği şekilde kendini ortaya çıkartabilen bir varlık ortaya çıkar. Evrim teorisi bugün yaratılışın tam karşıtı gibi teoridir. Çünkü evrim teorisi insanın sözüm ona özgürlüğünü temsil eden ama yaratıcıdan da bağımsız hale getiren bir teoridir. O yüzden bugün evrim teorisi evrim gibi gözükse de bütünüyle alttaki tüm o kötü temel felsefelerin saklayıcısı hükmündedir. Bir Müslüman evrimi kabul ederse satanizmi, emperyalizmi, ateizmi de mecburen kabul etmek zorunda kalır. Çünkü bu teorinin üzerine doğacak olan bir felsefedir. Direkt bu teoriyle doğar demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama bakın bu felsefe yaratılışın bağımsızlığını ortaya koyduğunda alttaki tüm kavramları da bunun üzerinden serbest ortaya çık- serbest olarak ortaya koyar. Serbest hale getirir. Çünkü burada kör tesadüfler, rastgele meydana gelişler insanın kendi başına ortaya çıkarışının da bir mücadelesinin de karşılığıdır.
Tabii.
O zaman ne oluyor? İnsan bu hayatta bu noktaya kadar gelmişse bir yaratıcıya ihtiyaç olmadan bu noktaya gelmiş. Demek ki yaratıcıya ihtiyaç olmadan bu hayatını sürdürüyor. O halde kendi başına bir varlık aslında. Demek ki bu kendi başına bir varlıklık hali insanı artık bir bağımsızlık haline getirir. Egoizm, kapitalizm, bakın bütün alt felsefeler, hatta ileri boyutta daha öteye gidecek olursak putperestlik felsefesi de buradan ortaya çıkıyor. Yani bir yaratıcı mı ihtiyacınız var? Hadi buyurun size bir tane yaratıcı verelim. Kim olsun? Uzaydan gelen bir yaratıcı olsun. Bakın oraya da geleceğiz. Sümerler'de meşhur, meşhur bir felsefe. Evrim teorisi varlığını sürdürmesinin sebeplerinden bir tanesi bu yaratılışın da aslında başka bir kökenden geldiğini gösteriyor. Yani maymunu kabul etmiyorsanız buyurun ben size uzaylıları sunayım o zaman diyor adamlar. Diyor ki uzaylılar o zaman diyor evrenden gelmişlerdir. Çoklu tanrı fikri buradan aslında doğuyor. Bir grup tanrı vardı. Bunlara biz bu grupla Yunanlar dedik. Bir yerde antik uzaylılar dedik. Anunnakiler dedik. Nihayetinde bunlar diyor sizin dünyadaki insan ırkının yaratıcısıdır oldu. Aslında sizin zannettiğiniz gibi tanrı yok. Bir uzay ırk var. Bunlar dünyaya geldiler. Sizi yaratmak istediler. Kendilerince sizi ortaya koydular. Siz aslında seçkin bir ırk değilsiniz. Yani insan olarak seçkin bir ırk değilsiniz. Böyle bir özelliğiniz yok. Yani Allah sizi bir ayetlerde belirttiği gibi özellik taşımadı.
Diyerek bakın başka boyuttan bu sefer yaklaşım gösteriliyor. Yaşamın uzaydan geldiği fikri işte böylece gene bir yaratıcıdan ve yaratılışın, gerçek yaratılıştan uzaklaştırma hali ortaya çıkıyor.